Herkese selamlar sevgili dostlar, ben PlayDay'de Emre Kırcan. Yeni bir video ile karşınızdayım. Efendim, Ömer dizisiyle ilgili biraz konuşmak istiyorum. Şu ana kadar baştan sona ikinci sezonda dair bütün bölümlerini izledim. Oldukça keyifli, izlemesi keyifli bir dizi ama bazı gariplikler var. Onlarla ilgili konuşmak istiyorum. Artılarını eksilerini biraz konuşmak istiyorum. Kısacası Ömer dizisiyle ilgili bir 10-15 dakika sohbet muhabbet edip videomuzu bitireceğiz. Şimdi bu diziye başlarken ilk başlarda çok etkili bir başlangıcı yoktu. Fragmanlarını falan izlediğimde çok aman bir bakayım geçeyim dedim. Ama izledikçe keyifli bir dizi olduğunu düşünüp devam ettim ve uzun süredir izliyorum. Şimdi dizinin çok yanları var. Artı yanları var, güzel yanları var ama aynı zamanda bazı problemleri de var. İlk pozitif yanlarından başlayalım, sonra gömme kısmına geçeriz. Şimdi pozitif yanlarından birisi dizideki bütün karakterlerin arka plan hikayelerinin çok iyi yazılmış olması ve birbirine paralel, birbiriyle girintili çıkıntılı bir grid bir şey var. Hikaye örgüsü var ve bu da diziyi keyifli bir dizi haline getiriyor. Birçok Türk dizisinde yan karakterlerin arka plan hikayeleri çok detaylı yazılmaz. Basit bir arka plan hikayesi vardır ve çok da derin karakterler olmamaktadırlar yan karakterler. Bununla birlikte bu dizideki gördüğünüz, şu an işte şeydeki gördüğünüz, kastaki gördüğünüz bütün karakterler oldukça detaylı yazılmış. Her birinin farklı hayata bakış açıları var, düşünceleri var. Ve az buçuk diziyi izlemeye başladığınızda belli bir süre sonra hangi karakterin nasıl tepki vereceğini bilir hale geliyorsunuz. Bu da tabii dramatik yapısını daha üst seviyelere çıkarıyor dizinin. Keyifli bir hal alıyor dizide. Şimdi dizideki ana karakter Ömer olmasıyla birlikte dizideki diğer yan karakterler Nisa, Reşat, Gamze, işte Tahir, kardeşi, akraba, yani akrabaları ve işte çevresindeki insanların şey olduğunu görüyorsunuz. Onların da birer hikayesi oldu. Hatta öyle bir nokta oluyor ki Ömer'i belki dizide 15-20 dakika görüyoruz. Diğer karakteri bir saat izliyoruz. Bu da tabii diğer karakterlerin arka plan hikayelerine, yaşadıkları olayları daha uzun anlatmasını sağlıyor. Ve bunun sayesinde de Ömer'den daha çok aslında bir ailenin hikayesini izler hale geliyoruz. Bu da işte dizinin güzel kısmı. Dizinin negatif kısımlarında ise bazı mantık hatalarının olması. Ömer'le başlamak istiyorum. Ömer'in hikayesinde, olayında işte Gamze'ye aşık oluyor ve onunla evlenmek istiyor ve gidiyor babasına diyor ki işte ben Gamze'yi seviyorum. Şimdi babası orada diyor ki Gamze çok yaşlı bir kadın sana göre ve bir çocuğu var, sen onunla evlenemezsin. Sonra Nisa'ya gidiyor, aynı muhabbeti yapıyor, o da aynısını söylüyor. Tahir'e gidiyor, aynı muhabbeti aynısını söylüyor. Sadık'a gidiyor, işte burada kasta koymamışız. İşte şey var, anahtarcı bir arkadaşı var, ona gidiyor, aynı muhabbeti yapıyor. Yani herkes şunu söylüyor. O senden yaşlı bir kadın Ömer, onunla evlenemezsin. Şimdi bana gelse mesela dizinin o mahallede yaşayan bir karakter olsam ben, Ömer de benim arkadaşım olsa bana gelse iki farklı yanıt olurdu. Bu bir 20 yaşındaki Emre'nin yanıtı, bir de 35 yaşındaki Emre'nin yanıtı.
35 yaşında, 20 yaşındaki Emre'nin yanına gelseydi abi ben işte Gamze'yi seviyorum, onunla evlenmek istiyorum vesaire deseydi arkandayım abi evlen, helal olsun, devam et. İşte inşallah mutlu olursunuz gibi bir cevap verirdim. Ama 35 yaşındaki Emre olarak Ömer'e bambaşka şeyler konuşurdum. Bir kere dizideki bütün karakterlerin Ömer'e birinci sezon boyunca söylemesi gereken şeyi kimsenin söylemediğini görüyoruz. O da şu: Ömer oğlum senin cebinde para yok. Ömer oğlum sen para kazanmıyorsun. Bir yerde çalışmıyorsun. Senin evlenmemen lazım. Yani bak Gamze ile evlenmemen lazım değil. Dizideki hiçbir karakter bundan bahsetmiyor. Bunu hiç konuşmuyorlar. Ömer'e bunu hiç kimse söylemiyor. Ömer sen evlenebilecek ekonomik güçte bir adam değilsin. Sen evini geçindirmekte zorluk yaşayacaksın. Bu nedenle senin evlenmemen lazım. Kimse demiyor. Herkesin iç şeyi şu. Bir başka karakter daha var birinci sezonda. Burada işte kasta fotoğrafını koymamışız. İşte Reşat Gamze ile Ömer'in arasındaki ilişkiyi öğrenince onları ayırmak için başka bir kız buluyor. Genç bir kız. O da muhafazakar işte bir ailenin kızı. Ömer'i onunla evlendirmeye çalışıyor. Kız da Ömer'e aşık. Ve Ömer'i onunla evlendirmeye çalıştığında orada bazı muhabbetler dönüyor. Bunlardan birincisi Ömer'in parasının olmaması, Ömer'in bir ev tutamayacak olması, istedikleri bir ev. İşte Ömer'in niye Reşat'ın evinde yaşayacak mısınız? İşte benim kızım Nezahat'e mi bakacak? İşte anneannesine mi bakacak? Gibi bir muhabbet oluyor. Ömer de bundan çok rahatsız olup çıkıyor. Oysa aynı muhabbet ikinci sezon görüyoruz ki Gamze ile evlendikten sonra aynı muhabbet devam ediyor. Yani sorun ortada fakat sorunu konuşan kimse yok. Ne Reşat oğlunu oturtup tamam oğlum sen Gamze'yle evlenmek istiyorsun da nerede yaşayacağınızı, neye bakacağınızı demiyor. Ha diyorsa da bu çok arkada silik bir olay. Asıl olay bu. Türkiye'de yaşıyorsun ve iş bulmak çok zor, para kazanmak çok zor. <laughs> İşsizlik had safhada. Mesela bu Türk dizilerinin böyle bir şey var. Yani bu mesela dizi kendince bir gerçekçilik ortaya koymaya çalışıyor. Birçok dizide de bu var. Fakat Türkiye'deki ciddi orandaki işsizlik, asgari ücretle hayatta geçinmenin ne kadar zor olduğu, geçim sıkıntısı, trafik problemi gibi şeyler dizilerimizde hiç yok. Dizilerimiz pembe bir dünyada geçiyor ve sanki bu olaylar ismi Türkiye olan bir İsviçre'de yaşanıyor. Ya da Hollanda'da yaşanıyormuş gibi. Ömer diyor ki iş bulur çalışırım. Nasıl iş buluyorsun lan? Gir bakalım kariyere bilmem ne. 100 tane ilana başvuruyorsun. Bir tanesine ya dönüş yapıyor ya yapmıyor. 1 milyon tane adam başvuruyor bir tane ilana. Yani bunu, yani bu gerçekçiliği hikaye yansıtmadığınızda, diziye koymadığınızda bazı şeyler çok havada kalıyor. O zaman bir anda dizi şeye dönüşüyor. 13 yaşında böyle ergenlik heyecanı, aşkı yaşamaya çalışan bir şey anlatmaya başlıyor. Yani gerçekçilikten kopmuş, gerçek dünyadan kopmuş, tamam, gerçek bir mahallede geçiyor dizi. Gerçekçi kıyafetleriyle, konuşmalarıyla gerçekçi karakterler var. Fakat gerçek dünyanın dertleri, negatifliği dizilerin içine girmeyince hayali bir dünya oluşuyor. Yani tamamen pembe bir dünya. İşte Ömer Gamze diyor pembe panjurlu bir evimiz olacak. Aa öyle mi olacak Ömer? He efendi mutlu. Böyle garip bir hani tüm derdimiz dizi boyunca, birinci sezon boyunca, ikinci sezonda biraz biraz benim dediğim şeyler işlenmeye başlandı. Ama birinci sezon boyunca tüm muhabbetim şey, Ömer Gamze'nin ile yaşı tutmuyor. Ya yaşı farkı var. Ömer'le Gamze olmamalı.
Tüm dizinin hikaye böyle ilerliyor. Ömer'le Gamze olmamalı, Ömer'le Gamze olmamalı. Tüm hikaye bununla geçiyor. Yani bir sezon bununla geçiyor. Ve bu şeyde mesela dediğim gibi 35 yaşındaki benle karşılaştığında kahvehanede oturuyorum. Ömer geldi. Ömer ne yapıyorsun ya? Canım mı sıkkın? Dertli misin? Gel bir çay ısmarlayayım, kahve ısmarlayayım sana desem. Ömer benim yanıma otursa dese ki ne oldu derdin ne falan konuştuğumuzda aha ben Gamze ile evlenmek istiyorum dediğinde benim diyeceğim ilk şey şu olur. Oğlum senin işin yok lan. Para kazanmıyorsun. Nasıl evleneceksin? Gamze dedi ki hadi düğün yapalım. Nasıl yapacaksın? Yaparım abi. Ömer'in de böyle bir şey var ya. Hallederiz. Nasıl halledersin lan? Türkiye'de şu an ücretli öğretmenlik yapan insanlar bazıları asgari ücretin altında kazandığını söylüyor. Twitter'da falan görüyorum. Ne kadar gerçek değil bilmiyorum. Hani sonuçta ücretli öğretmenlik yapan biri değilim ama Ömer Dostu ücretli öğretmenlik yapıyor. Yani kadrolu öğretmen değil. Sözleşme öğretmen de değil. Bazı derslere girip Milli Eğitim Bakanlığı'na başvurmuş. Bazı derslere giriyor. 3-5 kuruş para kazanıyor. Cebinde 3-5 kuruş para var. Hemen gidiyor bir tane yüzük alıyor. Kıza takmaya kalkıyor. Tamam yüzüğü aldın kardeşim. Kızın anası dese ki, Fatma dese ki mesela böyle deli bir kadın olmasa da mantıklı karşılarsa. Tamam Gamzeciğim sen bununla mutlu oluyorsan. Şimdi gelin başka bir senaryo yazalım. Reşat kabul etti. Fatma da kabul etti. Dedi ki evlenin. Problem yok. Ne yapacaksın Ömer? Kızın anası dedi ki beşi bir yerde tak dedi. Böyle yapsalar dizi daha enteresan olurdu. Daha gerçekçi bir dizi olurdu. Çünkü hayır sen Ömer'le evlenemezsin diye bir şey gerginlik oluşunca Fatma'da, Nuran'da, Reşat'ta, Nisa'da herkes böyle hayır olmamalı. Neden olmamalı? Çünkü yaşınız tutmuyor. Bu kadar mı? Yani tek sebep bu mu? Hayır olmamalı Ömer çünkü sen ne yapacaksın evlenip yani ne yapabilirsin? Yani devamını getiremezsin. Fatma dese ki tamam Ömer evlenmeni kabul ediyorum. Git beşi bir yerde al gel dese ne yapacağım? Ev diz. Ben de kızımı yollayayım evlenin dese ne yapacak Ömer? Parası mı var Ömer'in? Kiraya mı çıkacak Ömer? Şey mi diyecek? Fatma Hanım benim babamın üst katında 3 metrekare bir oda var. Karımla orada mutlu yaşarız mı diyecek? Öyle dediğinde Fatma şey demeyecek mi? Saçma ama lan öyle şey olur mu demeyecek mi? Ya böyle dese hikaye daha gerçekçi, daha elle tutulur bir şeye dönüşecek. Ama altı boş olunca yani para kısmı girmeyince aman tadımız kaçmasın Ali Rıza Bey kafasıyla dizi çekince herkes Mercedes'e binince dizide. Mesela Ömer bir şey oluyor çok zengin oluyor. Hani Türk dizilerinde böyle bir şey var ya. Reşat böyle çok fakir çok zor durumda bitiyoruz falan diyor. Bir anda eli rahatlıyor bolluğa çıkıyor. Ne oldu? Piyango mu çıktı Reşat'a? Nerede para buldu falan hani. Dizilerde böyle bir tutarsızlık var. Maddi konularda para konusunda tutarsızlık var. Türkiye'de para çok zor kazanılıyor. Çok kolay bir şekilde elden gidebiliyor. Çünkü her şey çok pahalı. Geçim sıkıntısı had safhada. İnsanlar geçim sıkıntısıyla mücadele ediyor. Ve Türk dizilerinin neredeyse hiçbirinde para geçmiyor abi. Para yok.
Bir anda herkes Mercedes'e biniyor. Bir anda batıyor. Bir anda yeniden çıkıyor. İşte Gamze'nin bir sürü kocasından kalan borcu var. Bir anda onu ödüyor, ödüyor falan. Böyle bir tutarsız. Mesela öyle bir şey olsa bile mahkeme süreci başlasa, hani kocam aslında beni kazıkladı. Bak işte Amerika'da bunu itiraf etti falan diye gelsem bile mahkeme süreci 2-3 yıl sürüyor. Çok uzun sürüyor. Yani öyle aa öyle mi tamam hadi hemen yapalım gibi bir şey yok. Bürokrasi çok uzun sürüyor. Süreçler çok uzun. Mesela insanların aslında dertlendiği, o kadar gerilip sinirleniyorlar ki sokakta insanların birbirine ne bakıyorsun deyip birbirine sopayla dövme sebebi, toplumun bu kadar gergin ve sinirli olma sebebi bunlar. Parasızlık, maddi sıkıntılar, bir sürü problem. Ne yapacağını bilememek yüzünden insanlar gergin zaten. Ve dizilerimiz hiçbiri bunu işlemiyor abi. Tek derdimiz bir sezon boyunca Ömer Gamze ile yaşı işte 20 yaş büyükmüş. Tek derdimiz bu. Ki gerçekte de bunu tabii ki dert eder insanlar, edebilirler. Ama yani o kadar çok derdimiz var ki bu Ömer'le Gamze'nin derdi şeyde hava civa yani. Tırıvırı. Öyle olunca tabii dizi ister istemez bir noktada şey olmaya başlıyor. Aman falan olmaya başlıyorsun. Şimdi bence dizideki en şey karakterlerden biri Ömer. Aslında Ömer bu ailenin, yani Reşat ailesinin, Ademoğlu ailesinin yıldız çocuğu. Yani arzu ettiği şeyleri babasıyla bir şekilde anlaşıp babasının bir şekilde suyuna gidip babası da bir şekilde Ömer'i biraz daha seviyor. Bu bir gerçek. Her ne kadar bunu söylemese de. Ya bir şekilde işler çocukluk yıllarından itibaren Ömer'in istediği gitmiş. Yolunda gitmiş yani. Ömer bir şekilde resim yapmış. Babası kızmış kızmış ama izin vermiş falan. Ömer'le işler iyi gitmiş. Fakat Tahir'le işler hiç iyi gitmemiş. Tahir'i hep baskılamış. Tahir de işte biraz müzik çalabiliyormuş. İşte bir kızı sevmiş. Bazı şeyler yaşamış ama Tahir o kadar baskılamış ki Reşat. Tahir tamamen agresif ve negatif bir adama dönüşmüş. Çünkü arzu ettiği hiçbir şeyi elde edememiş. İstediği kadınla evlenmemiş, babasının istediği kadınla evlenmek zorunda kalmış. İstediği hobileri, arzu ettiği şeyleri, gitar çalmak istiyormuş, saz çalmak istiyormuş. Babası müsaade etmemiş ve bir noktada Tahir müthiş negatif, karısına karşı hiçbir sevgi gösteremeyen, çünkü sevememiş karısını. İkinci sezonda da boşanma durumundalar ama aslında Tahir hala karısını sevmiyor. Çünkü hiçbir zaman ona karşı böyle bir sevgi hissetmemiş. Sanki bu bir yasal kural gibi bir şekilde onunla evlendirilmiş. Bu böyle baktığımızda yani sadece bütün karakterlerin, bütün hikayesini sadece Reşat ve Tahir'in olduğu kısımları aldığımızda Reşat aşırı kötü bir karaktere dönüşüyor. Çok kötü bir insana dönüşüyor. Genel olarak hikayenin gidişatına baktığımızda Reşat aslında Gamze'ye karşı da iyi bir tavır sergiliyor. Kızı Nisa'yı korumaya çalışıyor. Aslında Tahir'i de korumaya çalışıyor. Ömer'i bir şekilde hizaya getirip onun iyi bir hayat sürmesi için mücadele ediyor. Annesi Nezahat'e karşı iyi bir tutum içerisinde falan ama işte Şükran'a karşı, Emine'ye karşı, yani dizideki neredeyse bütün karakterlere karşı Reşat aslında İyi bir karakter. Fakat Tahir'le olan özeline baktığımızda ya da biraz daha alta indiğinizde hani yoğurdu eşeleyip altına baktığında biraz çamur çıkmaya başlıyor ve Reşat'ın aslında çok da böyle iyi bir adam olmadığını görüyorsunuz. Aslında oldukça baskıcı ve aslında Tahir'in, ya bir insanın, çocuğunun hayatını mahvettiğini görüyorsunuz. Ve daha da acı kısmı aslında dizi güzel yani güzel olduğunu düşündüğüm ve bana izleten kısım bu. Şey yapıyor. Nasıl söyleyelim? Reşat mahvediyor hayatını Tahir'in ama farkında değil. Yani ikinci sezon artık Tahir bunun yüzüne haykırıyor. O zaman fark ediyor. Ulan diyor ben çocuğuma aslında kötülük yapmışım. O zaman fark ediyor. Bu sürece kadar Reşat'ın bundan haberi bile yok. Yani bir kötülük yapıyor. Hem Tahir'e yapıyor hem ikinci sezon diziye katılan işte Tahir'in eski sevgilisi olan kadına yapıyor. Oradan bir çocuğu varmış falan. Yani tamamen aslında hem o kadının hayatını mahvetmiş. Hem o Tahir'in diğer çocuğu, diğer karısına olan çocuğun hayatını mahvetmiş. Hem de aslında Tahir'in hayatını mahvetmiş. Çok kötü hayatlar yaşatmış. Ve Reşat birinci sezon çok böyle iyi bir karakter gibi gözüküyor. Biraz baskıcı bir baba falan derken bir anda ciddi anlamda kötü bir karaktere dönüşüyor. Ya bir anda böyle Reşat iyi bir şeyler yapmaya çalışıyor ama bir yandan da kendi çizgisini bozmamaya çalışıyor. Böyle olduğunda mesela Nisan da hayatını mahvetmiş. Kızının hayatını mahvetmiş. Neden? Kızı evlenmek istediğinde tamam evlen ama bazı problemler olursa ben senin yine yanındayım kızım. Hani baskıla tamam bak başta şöyle konuşursun. Mesela Nisa diyelim benim kızım ve gerizekalı bir adamla evlenmek istiyor. Kızım bak bu adamdan eş olmaz. Hani evlenmek istiyorsan yine evlen ama ben senin hep yanındayım ama bu adam da çok sakat bir adam gibi bir tavır yerine madem onunla evleniyorsun bir daha benim kapıma gelmeyeceksin diyor Nisa karakterine ve evden kovuyor. Doğal olarak Nisa çaresiz bir şekilde artık o kötü adamın kocasının dediklerini kabul eder bir hale geliyor. Burada Nisa'nın hayatını da mahvettiğini görüyoruz. Reşat, Gamze ile Ömer'in hikayesinde Ömer'i biriyle evlendirmeye çalışıyor sevmediğini bilmesine rağmen. Ömer'in de hayatını mahvediyor. Reşat ikinci sezon bir kadın var. Camide gönüllü çalışan. O kadınla evleniyor. O kadının da hayatını mahvediyor. Sevmediği bir kadınla evleniyor. Yataklara ayırıyor falan filan. Ya Reşat baktığında hani şey vardır ya, böyle bazı babalar vardır. Konuşursun ne kadar iyi adam lan bu falan dersin. Ama oğluna, çocuğuna, kızına sor. Berbat bir adamdır evde. Ya dışarıya iyi, içeriye kötü bir adam gibi bir şey Reşat. Yani dizi ilerledikçe yani benim mesela Tahir'e çok şey yapıyordum. Negatif bir tavrım vardı. Ulan ne biçim herif bu? Abi yine çıktı, yine ortalığı kasıp kavuracak manyak herif, mal herif falan diyordum ben diziyi izlerken. Sinirleniyordum. Ama mesela şu an Tahir'e karşı büyük bir merhamet hissediyorum. Ve Reşat'a karşı acayip bir kızgınlığım var. Mesela Reşat'ın başına kötü bir şey geldiğinde üzülmüyorum. Şimdi Reşat'ın düşmanı olarak abisini koydular. Mafya tarikat gibi bir şey herif.
Reşat'a yapacağı hiçbir kötülüğe üzülmüyorum. Hani bak Nezahat'e üzülüyorum, Nisa'ya, Ömer'e, Tahir, en çok Tahir'e üzülüyorum. Ömer'e bile. Ömer'in yaptığı hiçbir şey, Ömer'in başına gelen hiçbir kötü şeye üzülmüyorum. Çünkü Ömer burnun dikine giden inatçı bir çocuk. Ve bu onun sürekli sorunlar yaşamasına sebep oluyor. Çok inat bir herif. Ve hiç kimseyi dinlemiyor. Bildiğim doğru budur diyor. Yapıyor ve başına bir sürü kötü şey geliyor ve daha da önemlisi Ömer hatalarının sorumluluğunu almayan bir adam. Yani mesela bir şey daha var. Dizinin başında devreye giren ama sonrasında da çok etkili olan, ikinci sezonda çok önemli bir yer kaplayan bir olay var. O da şu. Ömer gidiyor bankaya, işte Nisa geliyor diyor ki işte kocam benim iş kuracak. Bu arada niye Kast Ajansı'nın diğer şeyleri niye koymamış Star TV bilmiyorum. Ben gördüğümü aldım. Belki aşağı sayfalarda vardır. Neyse konuya geri dönelim. Nisa işte diyor ki babasına, baba diyor 300 bin lira paraya ihtiyacım var, bana ver. İşte kocam iş açacak, para kazanacak, çocuklarımı geçindirecek. Biz de size borcumuzu ödeyeceğiz diyor. Babası da diyor ki yürü git lan diyor, şey olur mu <laughs> diyor, kovuyor. Ömer bunları diyor, gidiyor sabahına kredi çekiyor. Şimdi bu saçma. Neden saçma? Bir, yakın zamanda bir, yakın dedim bayağı oldu. Bir 5 yıl, 5 yıl olmamıştır. 3-4 yıl önce bir bankadan kredi çekmek istemiştim. Ev kredisi. Hani bu kredilerin çok düştüğü bir zaman acaba çekebilir miyim ya da şartları nedir öğrenmek için bankaya gittim. Senin en az 6 ay bir yerde çalıştığına dair dekontlarını istiyorlar bir. Sigorta yaptırmanı istiyorlar, bilmem ne parası istiyorlar. Sağlık sigortası yaptırmanı istiyorlar. Kredi süresi mesela 10 yıl kredi çektiğinde 10 yıl boyunca bu sigortayı devam ettirmeni istiyorlar. Bilmem ne parası istiyorlar, bilmem ekspert parası istiyorlar, onu istiyorlar, bunu istiyorlar. Bir garanti istiyorlar, kredi notuna bakıyorlar. Ben kredi kartım yoksa mesela o puan çıkmıyor. Puan çıkmayınca bana kredi vermiyorlar. Yani gidip de öyle Ömer'in istediği gibi bir parayı istediğinizde bankada, o demek para istiyorsun Ömer ha. Senin baban imamdır, ödersin ha deyip parayı vermiyorlar. Hangi ülke abi bu? İsviçre mi? Diyorum ya, Danimarka mı? Hangi ülke bu? Belki orada da yoktur böyle bir şey, bilmiyorum da. Türkiye'de yok, onu biliyorum. Ya Ömer gitti sabah. Ben gideyim de bir 300 bin alayım geleyim dedi. Gitti aldı. Oğlum sana kim niye para versin ya? Hangi banka para verir? Şöyle olsa mantıklı olabilirdi. Hani bankaya gider Ömer, para ister, bu şartlar sunulur gerçekçi hikayede. Ömer parayı alamaz ve mahallenin yakınında bildiği tanıdığı arkadaşlarına sorar. Kahvehanedeki arkadaşlarına falan. Onlar der ki İbrahim diye bir adam var, o borç veriyor. Gider tefeciden senetle menetle para alır. Ömer'in başı daha çok belaya girer. O da hikayenin gidişatı olur, mantıklı olur. Böyle mantıklı olur. Tabii her dizide bir mafya diziye girdiği için Türk dizisinde çok klasik ve yani her dizide olan bir şey olmuş oluyor. Bankadan borç alıp bankaya borçlu olması okey. Ama ikinci sezonda bankayı da tarikat mafya ele geçiriyor ve yine mafyavari bir olaylar gelişiyor hikayede. Yine bir dram var. Son bölümde öyle bir şey olacak. İşte böyle olunca o zaman abi direkt tefeciden çekseydi, tefeci baskı yapsaydı. Hani niye yani bankanın o resmiyeti, kurumsallığı hiç dizide, ya dizide O işlemiyor yani. Hani borcu ödeyememesinin sonucunda haciz gelecek, memurlar gelecek, alacak falan, hiç öyle işlemiyor. Bayağı bildiğin tarikatın kötü adamları geliyor ve her yere el koyuyor falan hani dizide. Ya eve el koyuyor pardon. İşte bu da çok. O zaman tefeciye vereydin de tarikat gidip tefeciden parayı alsaydı da şey yapsaydı, işte senetler alsaydı da iş yapsaydı. Hani öyle daha mantıklı bir senaryo olurdu. Çünkü Ömer'in bankadan para çekme gibi bir şansı yok. Neyse bankadan parayı çekiyor Ömer. Koşulsuz şartsız hiçbir şey konuşmadan Nisa'nın gidip eline pat parayı veriyor. Nisa da gidiyor kocasına veriyor. Kocası işte parayı harcıyor, pis bir herif. Bitiyor. Ve ikinci sezon oldu, ödeyemiyor doğal olarak. Ödemeye çalışıyor. Bir anda bütün aile bu borcu ödemeye çalışıyor. Hani sonuçta bir çocuğu diğer çocuğuna verdiği için Reşat ödemek zorunda hissediyor. Tahir'in ise şöyle salakça bir durumu var. Tahir borcu büyük ihtimalle hiç ödemiyor. Yani hiç karışmıyor bile. Cebinden 5 kuruş çıkmıyor. Ama niyeyse böyle bir borçla ilgili bir şey olunca Tahir direkt ortaya atlayıp bu nasıl ödenecek? Nasıl yapılacak? Ulan sana ne? Sen para mı veriyorsun sanki? Tahir'in böyle bir her şeye maydanoz olma gibi bir huyu var. Evet, çok negatif. Tahir o anlamda çok kızıyorum ama yaşadığı şeyler sonucunda psikolojisi bozuk bir adam olduğunu düşünüyorum ben Tahir'in. Hani ilk bölümden itibaren Tahir'i öyle izlerseniz daha kabul edilebilir bir karaktere dönüşüyor. Yani yaşadığı sıkıntılar, hiçbir şeyi kabul ettirememesi, zamanla ezilmiş bir karakter olması ve bu ezikliğin hırçınlığa dönüşmesi ve sürekli herkese saldırıyor olması. Yani psikolojik olarak çok ciddi bunalımda olan, psikolojik psikiyatri tedavi görmesi gereken, ilaç tedavisi görmesi gereken bir kişi Tahir. Hani böyle baktığımızda yani bir çeşit travmaları olan, psikolojik sorunları olan bir karakter olarak Tahir'i gördüğümüzde o zaman yaptığı her şeyi hani hoşgörüyle bakıyorsun çünkü Tahir'dir yani. O ne yapsa hayırdır gibi bir şeye dönüşüyor. Bu şekilde baktığımızda oluyor. Şimdi Nisa'yı Merve Dizdar çok güzel oynuyor. Özellikle ilk bölümlerindeki o çaresizliği, el ayağı titriyor, gözleri yuvalarından fırlıyor. Ne yapacağım ben falan, o ağlıyor. Gamze geliyor işte ev almayı düşünüyor. İşte ondan alacak falan. Ben 4 çocuğumla ortak kaldım. Ne yapacağım diyor. Gamze ona yardımcı. Merve Dizdar çok güzel oynuyor abi. Yani dizideki bence en iyi oynayan karakterlerini, hepsi çok iyi oyuncu. Hepsi çok iyi oynuyor ama ben Merve Dizdar'ın oyunculuğunu çok beğeniyorum. Çok güzel oynuyor. Yani o çaresiz durumda kalmış kadın şeyini çok iyi oynadı. İkinci sezonda biraz daha böyle boşlamış gibi. Yani aynı Nisa izlemiyoruz gibi. Ben böyle bir eleştiri yapabilirim bu karaktere. Birinci sezon böyle Nisa karakterinin sahneleri gelince böyle kalbim sıkışıyordu. Ulan ne olacak bu kadın hali falan. İşler düzeldi Nisa açısından. Ama oyunculuk yapacak bir yeri mi kalmadı? Yani yapmasına gerek mi kalmadı? Ben böyle izlerken çok o ilk sezondaki Nisa'nın bize verdiği o hissiyatı artık almıyor. Nisa böyle ana karakterlerden biriyken, baş rollerden biriyken bir anda böyle kenardaki hani şey vardır ya eski Türk filmlerinde işte jönler vardır, işte güzel kadın Hülya Avşar, Türkan Şoray, işte Hülya Avşar nereden çıktı? Türkan Şoray, işte Tarık Akan, Cüneyt şeyler böyle şey yaparlar, birbirleriyle sevgili olurlar falan. Arkada da şey vardır, ahçı, şoför, bahçıvan alkışlarlar böyle Yeşilçam filmlerinde. Nisa bir anda ona dönüşmeye başladı. Çok arka planda kalmış bir karakter olmaya başladı. Bu da benim canım sıkıyor çünkü Nisa'nın o dramatik hikayesi güzel işleniyordu. Şimdi şöyle bir şey daha var. Nisa'nın 4 tane çocuğu var. 4, 5 mi? Neyse işte bayağı çocuğu var. <laughs> Birinci sezon bunların çocuklarının olmasının Nisan sırtına müthiş bir yük bindirmesi vardı. Emine yani en büyük kızı çocuklarıyla ilgilenmesi gerekiyordu. Ve burada Nisa müthiş bir o tek başına kalmış birçok çocuğu olan çaresiz ev kadını olayını, o dramayı, o baskıyı hepimiz hissettik diziyi izlerken. İkinci sezon Nisa'nın hala aynı çocukları var. Nisa hala fakir. Nisa'nın hala parası yok. Fakat hiçbir drama yok. Yani <laughs> ne değişti abi? Çocuklara kim bakıyor? Bir komşuya bırakıyor. Komşu mesela Fatma niye bir anda çocuklara bakmaya başladı? Hani madem bakabilecekti birinci sezon niye bu drama yaşadık abi? Herkes yardım etseydi. Nisan çocuklar olayı bir anda çocuklar böyle şey oldu. Görünmez bir şeye dönüştü böyle. Hani birinci sezon çocuklarım nasıl yedireceğim? Mama bile alamıyorum falan derken Nisa ikinci sezon bir anda şey oldu. Çocuklarım var. Duruyor şey kutuya koydum ben, duruyor çocuklar. Abi ne oldu bu çocuklar? Hani 4 tane çocuğun var senin. Ama biz Nisa hiç çocuklarıyla uğraşırken görmüyoruz. Birinci sezon Nisa iş güç ya da ne bileyim o acı karı kocasının onu yaptığı kazık atmasıyla yaşadığı drama izledik tamam ama ikinci sezonda Nisan bir kere kucağında çocuk görmedim ben ya. Kızın elinde sürekli çocuk. Ya eve geliyor. Tamam işten gelmiş ya da sabah işe gidecek. Ya bir çocuğuna bir mama yedir, bir sahne görelim ya. Nisa'nın yanında Nisa 5 çocuklu, 4 çocuk neyse işte şey var. Bir tane çocuğuyla şey yok. Etkileşim yok. Emine bir şeyler yaşarsa onunla etkileşim var. Son bir iki bölümdür işte erkek oğlu işte şey var. Babasını istiyor. Onun draması var o kadar. Bir tane küçük çocuğu var. Çocukla ilgilenen kimse yok. Emine'nin kucağında. Çocuk. Hani saldım çayıra Mevlam gayra büyür çocuklar. Ya bu çocukları hani çok iyi bir anneydi. Çocukların derdiyle dertleniyordu. Aa, öyle bir anneydi. Ne oldu? Çocuklarla hiç ilgilenmiyor. Yakışıklı ahçı, yakışıklı <laughs> güvenlik. Yakışıklı ahçıyla birlikte bir şey aşk şeylerini izliyoruz, sahnelerini izliyoruz biz. Ya bu çocuk kadının draması niye devam etmiyor? Hani diziyi gerçekçi kılan şeylerden biri buydu. Niye kestiniz abi onları? Nezahat'in mesela bir şey draması vardı. Hani yaşlı bir insan, onun draması vardı. Onu kestiler. Tahir'in bu psikolojik problemleri vardı. Onu kestiler.
Diziye yeni karakter aldılar. Bir kadın geldi işte bir adam geldi Gamze'ye aşık. Onun kardeşi Ömer'e aşık falan. Tamamen bu muhafazakar ve problemli olan, babası yüzünden problemleri olan aile draması dizisi bir anda şeye dönüştü. Klasik Türk dizilerine dönüştü. Zengin adam gelir ve kadın almaya çalışır. Zengin adamın güzel kız kardeşi vardır ama psikolojik sorunları vardır. Ömer'i almaya çalışır. Bir anda döndü. Oğlum elinizde gayet güzel şey var, malzeme var. Ne oldu? Ne değişti? Bu dizi niye böyle bir anda buna döndü? Ya bir anda böyle na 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 diye bir şeye dönüştü bu dizi. Hani çünkü çok adamın kalbini sıkıştıracak hüzünlü hikayeleri olan bir şeydi bu. Kötü mafya tarikat geldi. Alttan alttan Reşat'ın şeyine uyuyor. Ailesine uyuyor falan. Ya böyle komplo teorileri, gerçek dışı şeyler dizilere eklendiğinde ben diziden soğuyorum. İyi başladınız. Yavaş yavaş bazı konularda da mesela ekonomik konuların Gamze ile Ömer'in arasına girmesi çok iyi bir fikir. Buradan çok güzel gidiyor dizi. Abi mafya tarikat ne lan? Niye girdi bu? Bunlar abi tamam Reşat'ın abisi mi kardeşim neyse anladık da. Ya böyle olmaması lazım ya. Ne bileyim. Tam öyle bir konuya da girin de yani. Çünkü bu hikayenin ana teması konsepti bu değil ya. Çok, bu şey gibi yani ne bileyim. Mesela Star Wars filmi düşünün. Bir anda şeyler geliyor. Hobbitler geliyor. Ne alakası var abi? Yani hani bu uzayda geçen ışın kılıçlı adamların filmiydi. Niye yüzük taşıyan hobbitler girdi? Hani bu onun gibi bir şey yani. Konseptle hiç alakasız. Yani muhafazakar bir ailenin hayatını anlatıyor diye illa kötü tarikat mı girmek zorunda? Girmeyi versin abi. Sen ana hikayende devam et. Yani ne bileyim onlar biraz şey yaptı. Mesela Tahir'in hikayesi gayet iyi ilerliyor dediğim gibi. İşte meğer eskiden sevdiği kadın varmış falan. O olayın Şükran'la olan... Şükran mesela çok iyi oyuncu. Çok iyi oynuyor. Şükran oyunu oynayan arkadaş. Sadık'ı izlemeyi çok seviyorum. Sadık böyle biraz insan huzur veren pozitif bir yanı var. Fatma karakterinin değişimleri... Evet onun da psikolojik problemleri olan bir kadın. Kocasıyla yaşadığı bir şeyler yaşamış, sorunlar yaşamış, terk etmiş falan. Mesela işte temizlik hastası olması. Bu bazı ev hanımlarında görüyoruz, duyuyoruz. Böyle bir anda böyle hani hiçbir şey yapamadığı için evi temizleyen, deli çıldıran böyle bir şeyin olması. Nuran'ın her şeyi idare etmeye çalışması güzel. Nuran karakteri bence iyi bir karakter. Emine oynayan oyuncu çok güzel oynuyor. Oyuncuların hepsi çok iyi oynuyor zaten. Yani şu oyuncu çok kötü oynuyor, ne kadar kötü oynuyor diyebileceğim bir oyuncu yok diyebilirim. Hepsi birbirinden iyi oyuncular. İzlemek de çok keyifli ama senaryodaki böyle Gerçek ya da gerçeği acaba şeyi düşünüyorum yani böyle bir komplo teorisi ama birileri siz gerçekçi şeyler yazmayın mı diyor bunlara ya da mesela senaristler bir şeyler yazıyor ve götürdüklerinde yapımcılar şey mi diyor? Abi burada ekonomik krizden falan bahsediyor. Başımızı derde sokmayalım. Şu parayla ilgili kısımları silelim buradan ve bu tamamen hayali bir dünyada geçsin mi diyorlar. Yani oldukça gerçekçileşip daha dramatik ve belki de hani bu bahsettiğim şey böyle hardcore girdiğinde diziye işte ekonomik problemler, işsizlik ve vesaire gibi şeyler girdiğinde belki de Türk dizileri arasındaki hit seviyeye ulaşabilecek bir diziyken bir anda böyle ikinci sınıf, üçüncü sınıf diziler konumuna getiriyorlar. Türk dizilerin hepsinin standart bir konsept anlayışı var bu tip dizilerin. Abi bir aşk hikayesi olacak. Bütün ne olursa olsun, arka konsept ne olursa olsun hikaye onun etrafında dönüp duracak. Mantık bu. Yapmayın abi bunu. Vazgeçin bundan. Evet. Diziyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Uf, 28 dakikada konuşmuşum. Dediğim gibi izlemeyen arkadaşlar varsa bence izlemeliler. Ben hani böyle biraz soğuk başladım. Hatta bir iki bölüm yayınlanmıştı. Sonradan internetten böyle neymiş bu falan yani sırf şey o kadrosu çok iyi olduğu için izlemek istediğim bir dizi oldu. İzledim ve çok keyif aldım diziyi izlerken. Ve sonrasında da hala izliyorum yani. Hani mesela yeni bölüm çıksa da izlesem diye fragmanlarına falan baktım. Bir dizi haline geldi. Ama dediğim gibi bazı şeyleri klasik Türk dizisi konseptine sokmaya çalışmak yerine birazcık kopup biraz daha kendi derdinizi anlatmaya çalışsanız daha güzel olmaz mı diye düşünüyorum. Bayağı uzun uzadıya konuştum. Söyleyeceklerim bu kadar. Başka Türk dizileriyle ilgili videolar gelecek. Bunları merak ediyorsanız lütfen takip alın. Bu kadar uzun süre izlediyseniz, yani 30 dakika bir video izlediyseniz herhalde bir like atmışsınızdır diye düşünüyorum. Umarım. Şimdilik bu kadar. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşürüz efendim. Kendinize iyi bakın.